Evet kardeşlerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kitaplığımın yerini değiştireceğiz. Yani kitaplarımın yerini değiştireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi mangalarım bu tarafta. Kitaplarım da görmüş olduğunuz gibi şuradaki ufak bir kitaplık bölümü var benim. O kısımdalar. Şöyle göstereyim size de, şöyle bir tripod oynatayım. Görmüş olduğunuz gibi yani şu kısmı şuraya sığdırmaya çalışacağız. Buradakileri zaten buraya sığar, buradakiler de. Ama şimdi buradaki kitaplar buraya sığar mı onu bilmiyorum. Onu deneyeceğiz. Şimdi o kadar uğraşacağım uğraşacağım. Bunları kaldıracağım. Şu yere koyacağım. Ondan sonra bunları buradan alacağım. Buraya koyacağım falan. Bayağı bir uzun sürecek. Umarım sığar, sığmazsa sıçtık. Sizce sığar mı gençler? Bunun cevabını yazın. Bundan önce de size bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, videoya tam başlamadan, girmeden önce gençler, Netflix'te bana önerebileceğiniz güzel bir anime serisi varsa yazın. Fakat bu önereceğiniz anime serisinin mangası Türkçe'ye çevrilmemiş olsun. Yani anladınız mı demek istediğimi? Ben çünkü mangalarını okuyorum. Şimdi onun animesini izlersem, Türkçe çevrilmiş bir manganın animesini izlersem bu sefer mangasını almak istemem. Ondan dolayı Türkçe'ye çevrilmemiş animelerden bana önerirseniz Netflix'te olan izleyebilirim. Bakacağım en çok hangisi yazılırsa aşağıya. Beğenilirse onu izleyeceğim büyük ihtimal. Bakacağım işte. Ya yazanlara bakarım tek tek konularına. Hangisi beni cezbederse onu izlerim. Akame ga Kill'i önermeyin bana. Akame, Akame ga Kill diye bir anime vardı. Onu askerdeyken izlemiştim, bitirmiştim. Bayağı bir beğen, beğenmiştim. Güzeldi, sevdim hatta. Onu önermeyin. O yüzden onu izledim. Önerirseniz onu izlemem. İzlediğim için. Bu nasıl <laughs> cümle oldu ya? <laughs> Neyse. Bu arada tişörtümü gördünüz mü? Şöyle göstereyim. Carpe diye bir yer vardı. Carpe nokta com mu neydi? Şöyle bir tane tişört aldım. Kalitesi, baskı kalitesi çok dandik duruyor ama olsun. Yapacak bir şey yok. Aldım. Bir tane de Tokyo Ghoul'ü aldım. Kaneki var. Onun şu an o kirli de herhalde. Neyse ya, iki dakikadır konuşuyoruz. Bu arada ön kameradan çekiyorum. Yine kalite çok da iyi olmayabilir. Yapacak bir şey yok. Kendimi görmem lazım şimdi burada çünkü. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Taktiği, taktik şöyle olsun. Ben bu kitaplığı boşaltayım. Bunları yere alayım. Ondan sonra bunları hiç yere almadan direkt bunları buraya aktarayım. Tık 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 dizmeye başlayayım. Bence bu güzel fikir. Öyle yapmaya çalışalım. Bakalım.
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I, now
Evet. Şimdi boşaltma işlemi bitti. Sıra oranın tozunu almada. Şimdi oraya ufak bir tozunu alacağım. Çok tozlanmış orası. Çünkü uzun zamandır tozunu almıyorum ben bu kitabın. Ufaktan şöyle bir başlayayım.
now when I drive around, don't feel it all. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life.
Şimdi mangaları raflara yerleştirme sırasına geldik. Şöyle bir göstereyim önce. Arkadaşlar, şimdi normal oturduğunuz zaman en üst raf, altındaki raf ve şu raf ve şu raf. Şöyle göstereyim. Bu bir, iki, üç, dört raf göze batan raflar. Şu alttaki iki raf çok göze batmıyor altta kaldığı için. Onlar çok gözükmüyor yani. Ondan dolayı serileri dizerken ona göre dizmek lazım. Mesela şu kısma One Piece'leri dizebilirim. Çünkü One Piece'ler zaten çok. Bir bakayım iki, iki katlı yapabiliriz buraya. Şöyle koysam üstüne bir kat daha çıkıyor. Aynen. Tamam, üstüne bir kat daha çıkıyor. Bu tarafa One Piece'leri dizeceğim şimdi. Hemen başlayalım. Ama sırasına göre dizmek lazım. Ulan nasıl yapacağız ya? Şimdi şunları şöyle şuraya ben bir alayım. Çekilin şuradan. One Piece'leri ben bir şuraya bir alayım. Zaten aslında sıralılardı bunlar ama geçen bir misafir gelmişti. Biraz karıştı ondan dolayı. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş ananı si... Şunun şömizi biraz yamulmuş ya. Allah kahretmesin. Ters koymuşuz herhalde de. İçinde herhangi bir sıkıntı yok ama şömizinde sıkıntı var. Neyse bir şey olmaz ya. Yapacak bir şey yok. Böyle basit şeylerden canımızı sıkmayalım. Şimdi şu şekilde mi dizelim? Gençler. Dur. Böyle misin, böyle misin? Şimdi acaba soldan, yerde soldan mı acaba bilmiyorum. Şimdi ön kameradan çektiğim için. Soldan sağa mı yapsak sağdan sola mı diye düşünüyorum şu an. Bence soldan sağa böyle iyi ya. Buradan böyle gideyim. Sonra on iki buraya kadar gelir bu. Bir on iki daha buraya gelse yirmi dört. Üstüne çıkarım şöyle. Bir de önlerine yetmezse önüne dizeceğim. Çünkü büyük ihtimal yetmeyecek gibi duruyor. Bakacağız. Şimdi on ikiye kadar geldim. on iki, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Aynen öyle. Burası yirmi dörde kadar var. Şöyle yirmi dört, yirmi dört, yirmi beş nerede? yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi buraya sığar herhalde. Şurada yok. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Sığar mısın? Tamam sığdı. yirmi yediye kadar geldi. Oo çok güzel duruyor lan. yirmi yediye kadar geldi gençler. Şimdi üstüne bir yirmi, yirmi yedi tane daha gitse yani kırk, elli dört tane olur yani. Burada zaten kaç tane var? kırk beş tane var. Tamam. Şimdi de üstünden çıkacağım. Ulan hasar verir miyiz acaba üstten gitsek ya? Şöyle gitsem. Herhangi bir şey olur mu acaba? Bir şey olmaz lan. yirmi, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Gel. Şöyle etti kırk, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört. Aynen öyle. Şunu da şöyle koydum. Ve son cilt, yani Türkçe çevrilmiş son cilt kırk beş. Onu da şöyle koyduk mu? Oy. Oğlum çok iyi durdu lan. Çok iyi durdu lan. Göstereyim size yakından biraz görün size. Oy. Abi. Kapakların şu yan tarafındaki tasarımlar şöyle çok güzel resimli ve güzel yapıldığı için müthiş duruyor ya yandan. Şu biraz yamultuyor, şunu şöyle yaparsam düşmez. Heh. Of. Şimdi şu alt tarafa ne dizilebilir? Tokyo Ghoul'leri diyorum üst üste dizsem mi? Yani şu, şuraya Tokyo Ghoul'leri dizsem mi? Ama Tokyo Ghoul kaça kadar var? on dört, e, on dört falan orada var herhalde. Yani yirmi, yirmi sekiz, yirmi dokuz tane falan olacak herhalde. O da bir sıra gidecek yani Tokyo Ghoul'lere. Yani bir rafa komple Tokyo Ghoul mu yapsam? Yapalım ya. Sevdiğimiz bir seri. Şimdi şunları şuradan şöyle bir alayım. Tokyo Ghoul'leri de yine aynı şekilde soldan sağa yapacağım. Bir. Siz de şöyle yakına gelin. Nerede lan? Şöyle koyayım sizi. iki üç dört beş altı. Çok aranan ama hiçbir yerde bulamayan yedinci cilt. Hala bunu bulamadım. Bir, bir tane daha bulsam çekiliş yapacağım size. Ama bulamıyorum. yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç. Tamam. Tokyo Ghoul on üçe kadar koydum. Şimdi R'leri koyacağız. Sıra geldi R'lere. Pardon. on üç on dört unutmuşum. on dört de burada. on dört. Şimdi sıra R'lerde. Tokyo Ghoul R. Tokyo Ghoul R'yi hiç duydunuz mu? Tokyo Ghoul R. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on da gider buraya. on on bir de gider. on bir. Oğlum müthiş duruyorlar lan. on bir, on iki, on üç, on dört buraya yine başa. Bu başa geldi. Tamam. Şimdi neredeyim lan ben? <laughs> on dörde kadar buraya koydum. Buradaki, buradaki kalan boşluğa da şeylerim desem, Death Note'ları desem diye düşünüyorum. Buraya kaç ciltli daha Death Note'lar? Hemen bakıyorum.
on üç. on üç cilt. on üç cilt buraya sığar zaten ama yer bile kalır hatta. O yüzden buraya ben Death Note'ları dizeceğim. Şöyle. Lan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tamam. Bunlar da tamam. Ulan böyle üstüne koyuyorum ama zarar gelmiyordur değil mi bunlara ya? Bu mangalara bir zarar marar bir sıkıntı yaratmaz herhalde ha? Ben öyle düşünüyorum ama bilmiyorum. Şimdi şu üstteki kalan boşluğa da şu kesime de bence iki gamiler sığar. altı cilt ya. Sığar, hatta yer bile kalır. Kaldı. Yer bile kaldı. Buraya da All You Need Is Kill'ı koyacağım. Gel bakayım buraya. Tamam. Şu son iki, iki, iki tane, üç tane aslında bir tane daha yer var da şurada. Oraya da ev erkeğin yolunu koydum ya. Koyayım ya. Şu boşlukta ufak bir yer kaldı. Oraya da ev erkeğin yolunu koydum. Tamam. Altta şurada Tokyo Ghoul'ler, R'ler, Death Note'lar, Ikigami'ler, All You Need Is Kill'ler ve ev erkeğin yolu bir. Tamam, burası müthiş oldu. Şu boşluğda bir ufak bir boşluk kaldı. Buranın boşluk kaldığının farkındayım. Önce şu, şuraları bir dizelim. Boşluk kalan yerlere dolduracağız, tamam mı? Şimdi gelelim bu rafa. Buradaki rafa ne koyacağız? Bence buradaki rafa Full Metal Alchemist'ler gider diye düşünüyorum. Ben buraya Full Metal Alchemist'ler dizeceğim şimdi. Oraya metaller gider diyorum. Bu arada şu an Full Metal Alchemist serisini okuyorum arkadaşlar. beşinci ciltteyim. Güzel gidiyor. Şu an lan şu an beşi okuyorum. O yüzden beş al, beş almayacağım. dört, beş ile altı, yedi. La oğlum. Bu e, akıl çelen kitaplar eksik ciltlerini tekrardan baş, basmaya başladılar da. Şimdi bunlar mat. Bu yeni ciltler de şey amına koyayım. Tövbe estağfurullah, küfür ediyorum bak. Parlak ya. Niye böyle ya bunlar? Neyse ben böyle şeyleri çok takmam da. Ama bunları takan arkadaşlarım çok olacaktır. Haberiniz olsun. beş orada. altı, yedi, sekiz, dokuz. Onu bulmam lazım. on nerede? Aa, altta kaldı. Evet. Şimdi dokuz, on, on bir, on iki koydum. on iki, on üç nerede? Bunlar yirmi üçten devam ediyor. Bunlar niye hep karışmış ya bunların sırası? on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Bu arada Full Metal Alchemist'ler de çok güzel duruyor ha. on altı. Burası da çok güzel durdu ya. Abi Full Metal Alchemist'ler yanından çok güzel duruyor ya. Çünkü resimleri var şurada. Her ciltte farklı bir profil var. Böyle müthiş duruyor yandan. Bu profil resimleri olanları böyle çok seviyorum ya. Böyle yanlarında insan figürleri, resimleri falan olan profilleri olan şeyleri seviyorum. Böyle ah. Manga tasarımını seviyorum. Güzel duruyor çünkü şeyde. Bunların üstüne bence Kahramanlık Akademim gider diye düşünüyorum. Buraya şimdi Kahramanlık Akademimi diziyorum. Şöyle bir dizimin üstüne çökeyim de. bir, iki, üç, dört. Abi Kahramanlık Akademi tasarımları çok hoşuma gidiyor benim ya. Şu yan kapak tasarımları çok hoşuma gidiyor benim.
Renkleri renkleri şu yazı fontları falan çok güzel duruyor. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bende on üç yok. on dört yok. Bunları almam lazım. Çünkü yeniden basıldı. Gerekli şey sağ olsun hepsini yeniden bastı. Basmışken bitmeden hemen almam lazım onları. Yoksa büyük ihtimal yine kalmayacak. Avucumuzu alacağız gibime geliyor. Şurada bir boşluk kaldı yine fark ettiniz. Oraya da bence ne gider biliyor musunuz? Hellsing'ler gider. Ne dersiniz? O kalan boşluğa da tam Hellsing'ler sığacak şekilde aynen. Yalnız şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ben e, Full Metal Alchemist serisini okuyorum şu an. Şöyle bir sıkıntı var. Ben okuyacağım cildi buradan çektiğim zaman bunlar dökülecek yine. Bunlar da uğraştıracak beni. Yapacak bir şey yok ya. Artık ona da yapacak bir şey yok. Tamam, bunları da koydum. Ufak bir ara kaldı. Oraya da şundan sığar mı lan? Zorlasak girer mi? Elisler. Yok. İçine ederiz bunları. Ciltler yamuluyor çok zorlayınca. O yüzden onları oraya koymayacağım. O ufak boşluğa ne gider biliyor musunuz? Ufak boşluğa Dragon Ball'lar gider ya. Aynen. Dragon bir, iki, üç, dördüncü cilde koydum. Oğlum çok güzel duruyor lan. Şimdi size şöyle bir gene, geniş açıyla bir göstereceğim. Gençler görmüş olduğunuz gibi şöyle geniş açıyla. Oo, oğlum çok güzel duruyor lan. Ben de bakayım. Of abi. Cidden müthiş duruyor ya. Şimdi şu üst rafa bence Titan'a Saldırı serisi gider. Fazla Titan'a Saldırı serim yok. Ben, bende çok fazla yok şu an. on bir, on iki, on üç, on dört falan var bende. on dörde kadar falan var herhalde. on dört falan var. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş falan da var herhalde. Yani iki üç tane de e, ileriki bölümlerin ciltlerinden var. Onların da eksik ciltleri basıldı diye biliyorum herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Basılmışken alacağım. Şimdi şuraya dizeceğim. Önce bir sandalyeyi oraya çekeyim ben. Şöyle bir birden kaça kadarmış? yediye kadar olan kısmını şöyle bir koyuyorum. Şöyle Made in Abyss'le birlikte burası tam oldu. Tamam, Made in Abyss serisini de koydum. Gangsta ve İblis Keser burada. Onları şunların üstüne şöyle koyayım. Elimizde neler kaldı hemen göstereyim size. Şöyle mangalarını genelde birinci ciltlerin olduğu bende şöyle. Şu alt kısma buraya şunları koyacağım. Şöyle birinci ciltler. Genelde serilerin birinci ciltleri. Sonra Another bir iki senin adın var. Onları koyayım. <clears throat> Tam sığdı ya. Tamam, burası da tamam. Bitti. Evet. Şimdi bu kısım bitti. Sadece şu en alt kısma da çizgi romanlarımı koyacağım. Ondan sonra bu kısımda daha işimiz kalmayacak. Asıl önemli kısım şu kısım. Oraya büyük ihtimal kitaplar sığmayacak. Ama deneyeceğiz yani, sığdırmaya çalışacağız. Sığmayanları da artık kardeşimin kitaplığına koyacağım o tarafta. Bakalım ya. Of, bence sığmayacak ya vallahi. Büyük ihtimal sığmayacak. Yapacak bir şey yok. Gençler çok terledim. Öyle böyle terlemedim. Saçımızı bir yapalım. Hı. Şimdi oraya boşalttım. Dergilerim vardı. Dergilerimi şu aşağıya aldım. Dizim raf vardı ya. Şöyle dergilerim vardı. Oldukça bir fazla benim dergim var şöyle. Onları da oraya aldım. Şimdi asıl kısım, asıl bela kısım geldi. Asıl bela kısım bu kısım. Şimdi ben buradan ufak bir tozunu alacağım ama Buraya nasıl sığdıracağız ya? Büyük ihtimal buraya sığdıramayacağız gençler. O yüzden sığdıramayacağımız için buraya ben sevdiğim serileri genelde koyacağım. Okuduğum ve sevdiğim serileri koyacağım. Mesela Hava Uyanıyor serisi güzel duruyor. Bunu okumadım ama koyacağım. Çünkü güzel duruyor. Sığarsa şöyle sığdı. Zar zor sığdırdım. Bir. Witcher serim var gençler. Witcher serisini çok seviyorum. Okudum, bitirdim. Onu da şöyle şu ön tarafa koyabilirim. Bir. Evet. Küçücük bir yere bayağı bir seri, seri sığdırdı şu an. Şu görmüş olduğunuz küçücük yere iki tane seriyi sığdırdım. Müthiş. Tamam. Güzel. Ondan sonra yanındaki boşluğa ne koyacağım? Taht Oyunları serisini koyacağım. Bu Taht Oyunları serisinin kitabı gençler. Bendeki kitapları oldukça eski. Hatta şöyle zaten sayfalardan nasıl sapsarı şöyle. T ne zaman ne zamanın basımıymış? Bir bakacağım, merak ettim. Basım iki bin on üç. T iki bin on üçteki basımlar bunlar. Bunlar bayağı bir eski. Allah! Bunlar şu an tarihi eser niteliği taşıyor. Bunlar o yüzden zarar görmemesi lazım. Oraya sığmayacak bir tanesi ama hatta iki tanesi sığmıyor. Üzüldüm. Şöyle yanına koyuyorum. Ulan böyle koyunca da önleri kapanıyor ya. Şu kitabı da var. Onu da koyayım bari buraya. Yani Game of Thrones'la ilgili George R. R. Martin'in yazmış olduğu bir seri. Targaryenlerle ilgili. Biliyorsunuz ben de bir eski bir Targaryen olduğum için. Ondan sonra şöyle Yüzük Efendisi üçlemesini koyabilirim. Şöyle Yüzük Efendisi üçlemesi, tamam. Ondan sonra şuraya Tolkien Baba'nın koy-, ya-, yazmış olduğu eserleri koyabilirim. Şöyle koysam da durur mu? Aa, burada durur ama burada tehlikeli durur. Düşme şansı var. O yüzden şu arkaya dizeceğim. Yapacak bir şey yok ya. Burada idareten gençler. Biz yakın zamanda taşınıyoruz zaten. Sadece böyle nasıl dururdu diye çok merak ettiğim için bu ee, kitaplık şeklini yapmak istedim. Harry Potter'larım var. Harry Potter'ları koyacağım. bir, iki, üç, dört. Şöyle Agatha Christie, Christie'lerim var. Onları koyacağım. Sonra şurada Harry Potter'la ilgili şeyler var yine. Onun altında da Otostopçunun Galaksi Rehberi var. Şöyle modern klasiklerim var. Onları koyacağım. Nereye koyayım bunları? Bunlar da şöyle. Aa, onun da alt tarafım var lan. Alt tarafım da duruyor ha. Herhalde sığdıracağız ya. Gençler, taktiksel olduktan sonra, taktiğiniz iyi olduktan sonra bir şekilde sığdırabilirsiniz. Ben şimdi o taktiği çok güzel yaptığım için daha şurada koskocaman bir rafım kaldı ve kitaplarım da oldukça az. Yani buraya ben bunları sığdıracağım. Şurada Osho'lar var. Osho dolandırıcı çıktı gençler. <laughs> Osho Reis dolandırıcı çıktı ama e, ha, onun anlattıkları benim hayatımı oldukça bir değiştirdi. Bakış açımı çok değiştirdi. Değiştirdi yani. Ondan dolayı onun kitaplarını atmıyorum, aldığım kitaplarını. Şöyle İtaki'nin bilim kurgu klasiklerini bu tarafa koydum. Burada iki tane biyografi kitabı, kitabım var. Elon Musk ve Jeff Bezos'un. Okuyun gençler. Ben bayağı bir sevdim bu kitapları. Biyografi okumayı seviyorum. Keşke şöyle yapsaydım ya. Şimdi arka tarafta güzel seriler kaldı. Mesela ee, Hava Uyanıyor serisi arka tarafta kaldı. Game of Thrones'un bazı kitapları arkada kaldı. Arkada güzel kitaplar kaldı. Onları şu ön tarafa alabilirdim aslında, şuradaki boşluğa. Ama ve lakin boş verin, böyle kal, böyle kalsın yani, sıkıntı yok.
Bu niye böyle hızlı la? Normalde bunun melodisi biraz daha hızlı, yavaş olması lazım. Gerinden hızlı çalıyorsun. Düzgün çal lan! Bunu da koyayım buraya. Şöyle bir şey. Ve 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 ve. Evet gençler, bitirmiş bulunmaktayız şu an. Çok uzun bir video oldu. Ben bu videoyu editlerken büyük ihtimal yandım yani. Çok uzun sürecek. Büyük ihtimal keseceğim bayağı bir. En az bir saatlik video oldu çünkü bu. Ben bunu bayağı bir keseceğim, keseceğim, keseceğim. yirmi dakikanın altına düşürmeye çalışacağım. Umarım altına düşer. Yoksa çok işimiz var yani. Şimdi ben son olarak size bu kitaplığı şöyle bir gezdireyim. Ondan sonra kapatayım videoyu, bitireyim. O zaman gençler kendinize iyi bakın diyorum şimdiden. Ee, takip etmeyi unutmayın beni. Yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Benden bu kadar bugünlük. İstiyorsanız Instagram'da takip ede- Instagram'dan da takip edebilirsiniz beni. Sizlerle bir sonraki haftaya pazartesi günü görüşmek üzere sizlerle. Kendinize iyi bakın diyorum kardeşlerim. Taner Yıldırım, Targaryen, Targaryen artık ne diyorsanız oyum. Kendinize bakın.
That he be good. On the ball like B B, don't make no mistakes, got the faith. The eighteen just not gonna be the same. Finna bleed down generations, not gonna be in vain. Too young. Why you gotta go? Why you gotta go? I just wanna know, I just wanna know now. Too numb. Crying, getting old, crying, getting old. Hope you free your soul, hope you free your soul. I might have caught the June blues. Yeah, I wanna drown myself inside the juice. Yeah, you know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't feel it all. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me down. June blues, yeah, I got the June blues, yeah. Walk round like who you, yeah. Just something you get used to, yeah. Go blame the June blues, yeah. It's just the June blues, yeah. Walk round like who you, yeah. Just something you get used to, yeah.